Akçay İDA Kültür ve Sanat Festivali kapsamında düzenlenen 4. Akçay Zeytinli Halk Oyunları Yarışması'nda 3. olan Bandırma Belediyesi Halk Oyunları ekibi Belediye Başkanı Sedat Pekel'e katkılarından dolayı teşekkür etti. Bu amaçla makamında Başkan Pekel'i ziyaret eden Halk Oyunları ekibi yarışma üçüncülüğü için alınan plaketi de takdim etti. Bu ziyaretten son derece memnun olduğunu belirten Belediye Başkanı Sedat Pekel, kültürümüzün önemli bir parçası olan halk oyunlarının yaşatılması, gençlerimizin yararlı uğraşlara yönlendirilmesi amacıyla bu ekibin oluşturulduğunu söyledi.
Biz heyecanlandık açık söylemek gerekirse. Büyük bir ihtiyaç ve bizim kurum olarak, Bandırma Belediyesi olarak eksikliğimiz olarak gördük. Dedik ki biz sizlerle birlikte bu projenin yaşama geçmesi için her türlü desteği sağlarız. Tabii içinde önce gençlik var. Onların, yani sizlerin geleceği bizim için son derece önemli. Tabii sizlerin geleceği bizim geleceğimiz, ülkenin hatta dünyanın geleceği. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk de Cumhuriyeti, ülkeyi size emanet ettiğini çok açık net söylemleriyle ortaya koymuş. Tabii gençlerin normal eğitimlerini alırken sarf ettikleri çaba son derece önemli ve gerekli ama boş vakitlerini dolu dolu yaşamak, yeteneklerini geliştirmek, onları yararlı güzel hobilerle desteklemek ve bu şekilde sosyal yönünün öne çıkması, gelişmesiyle birlikte takım ruhu başarmayla da özgüvenin kazanılmasında çok önemli bir faktör. O nedenle biz bu projeye destek verdik. Tabii sadece bunun için verilmedi. Kültürler ulusların geçmişlerinden kopmadan geleceğe ulaşmasında çok önemli araç, önemli bir köprü. Buna sahip çıkmayanların tarih içerisinde yok olduğuna tanık olunmuş. Oysa bizim övüneceğimiz geçmişimiz var. Tarihi, kültürel değerlerimiz var. Örf adetlerimiz var. Ama bunların içerisinde olmazsa olmaz dünyada birincilik alan folklor çalışmalarımız var. Bu konuda Ekim ayında kurulmuş, 2012'nin daha çiçeği burnunda diyebileceğimiz neredeyse bir yılı tamamlamamış.
2015.
Bizi de ileriye dönük umutlandırıyor. Önce katılmak, bu proje içinde yer almak son derece önemli. Ama elbette bunu başarıyla taçlandırmak da en az onun kadar önemli.
Tabii ki yani.
Birbirinizi sevin, anlayın. Sizler büyük bir ailenin bireylerisiniz. Anneleriniz, babalarınız farklı ama ve dünya insanı olma konusunda da özel bir gayretiniz olsun. Eğitim sadece ilk an öğreneceğiniz çok şeyler var. Bunu yaptığınızda bir bakmışsınız ki çok farklı bir insan olmuşsunuz. Çok değerli kültürü de buna katarak götürürüz. Hepinize de teşekkür ediyorum. Alınlarınızdan öpüyorum. Hem eğitim yaşamınızda, hem aile yaşamınızda, özel yaşamınızda sağlık, başarı, mutluluk dileklerimi sunuyorum. Hepinizi kutluyorum. Sağ olun.
Evet. Sen de ver bakalım. Bu.
Ondan sonra da bir fotoğraf alalım ya.
Başkanım biz bunu kırdık, yeni yolladılar bize.
Bu. Gönüller, kalpler kırılmasın. Boş ver, bunlar kırılır, dökülür gider. Biz yan yana gelelim. İkimiz de bir arada gireyim böyle. Evet.